3.
3.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Biz de onu açacağız Olaf'ı. Anna ve Elsa da çok heyecanlılar nasıl açacaklar diye. Biz de onu açmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Haydi bakalım.
Evet, içine ne çıkacak?
Oo. Yardım etmemi ister misin?
Evet.
Ver bakalım.
Ama biraz sıkışmış.
Biraz sıkışmış.
Ben de.
Arkada lastikleri var galiba. Lastikleri çıkarman gerekiyor.
Eyvah.
Eyvah mı? Ver ben onları da yaparım. <laughs> Aa, bıçak ihtiyacımız varmış.
Ben çıkaracağım onları.
Bıçak hazırlamamıştık.
Ben keserim. Ben bantları alırım.
Şu şekilde ben bir bıçak getirip geleyim.
Ben açacağım arkadaşlar tamamen.
Evet, şöyle arkadaşlara gösterelim istersen.
Arkadaşlar ben açtım.
Ambalajında bu şekilde.
Çocuklar bir dakika. Ben de onun içerisine bakayım.
Evet. Bak bakalım.
Nasıl olduğunu. Ne kadar da tatlı görünüyor.
Getir açabiliriz şimdi.
Ama ben çıkaracağım o saçı.
Tamam, ben kesmesini keserim. Sen çıkarırsın.
Sen çıkaramazsın.
Annelere öyle konuşmak doğru değildi.
Sen çıkaramazsın ama o oyuncakları.
Tamam.
Annem çıkaramaz değil mi? Sadece çocuklar. Çocuklar rahatlıkla çıkar. Arabada.
Al bakalım.
Ve onu aldım.
Evet.
Arkadaşlar sürpriz.
O ne?
Bir tane olan.
Olaf'ın evi. Onu da açmana yardım edeyim mi? Hemen gösterelim. Bu Olaf'ın evi arkadaşlar. Şurada dursun. Ver bakayım, o biraz daha zor.
Orada.
Kesmemiz gerekiyor. Hemen kesip vereceğim sana.
Ben alacağım. Ben çıkaracağım onları.
Tamam, tabii ki de sen al.
Çıkarma! Hayır!
Hayır, çıkarmıyorum, merak etme.
Ama hadi.
Şimdi şöyle bir kart çıktı. Bunlar diğer kahramanlar. Evet. Bundan memnun olursak belki diğerlerini de alırız. Değil mi Yağmur?
Evet, bunu.
Bakayım mı? Öyle değil. Bak bak. Şöyle iki katlı gibi. Heh, böyle çıkaracaksın. Hı. Evet. Aa, göster arkadaşlarına. Ambalajları alabilirim ben. Ver. Oo! <laughs> Aa, küçük çaplı bir deprem. Yağmur ne yapıyorsun? Dikkatli ol. Elsa ve Anna'yı devirdin.
Wow. Anne kedi.
Elsa çok sevindi baksana. Oo, Yağmur gerçekten çok sevindim. Olaf benim en yakın arkadaşım. Anna da çok sevindi. Hem de ışığı da yanabiliyormuş. Bak pilliymiş bu. Göster arkadaşlarına. Önce basacaksın galiba, sonra üfleyeceğim. Önce bas.
Bak kar taneleri oldu.
Yanıyor mu ışığı? Buraya göster kameraya. Ver bir kamera, sana çok uzak kaldı, ben göstereyim. Evet, bu Olaf. Hem de göz kırpıyor. Gördünüz mü? Şimdi bakalım. Nasıl oluyor? Ha, pilini. Şimdi.
Biraz daha nefes almam.
Ha.
Biraz daha nefes almam gerek.
Biraz daha mı?
Biraz daha.
Yağmur yapamadım. Bir bak bakalım. Üfle. Orayı değil buraya üfleyeceksin galiba. Üfleyerek değil miydi o?
Hı hı.
<clears throat> Evet, üfleyerek. Burada göstermişler ambalajda. Üfleyerek yapmak gerekiyor. Evet, saçını üfleyeceksin galiba. Üfle bakayım kafaya. Ver bakayım bir daha bir. Evet.
Olmuyor anne.
Ha Yağmur! Aman Allah'ım, nereye gidiyorsun? Buraya gel. Işığı kapatıp gösterecek arkadaşlarına.
Arkadaşlar bakın nasıl parlıyor.
Gel gel buraya gel. Nasıl parlıyor?
Arkadaşlar bakın nasıl parlıyor.
<laughs> Gerçekten çok iyi. Bir daha üfle ona. <laughs> Buraya göster arkadaşlar.
Şimdi de mora dönüştü arkadaşlar. Ne oldu?
Evet, evine koy bakalım. Evinin içinde nasıl duracak? İçerisine koy.
Anne ama koymayalım ya. Sadece bir daha. Aa!
Aa, yeşil oldu. Renkleri değişiyor. Bir daha üfle bakayım. Başka renk olacak mı? Bir daha üfler misin?
Aa, kırmızı oldu şimdi de. Şuna bak. Ne kadar eğlenceli. Bir daha üfle.
Tatlı Olaf.
Aa, <laughs> yine yeşil oldu. Çok iyi.
Bak kocaman bir göz.
Gerçekten çok iyi. Mavi oldu şimdi de. Bir daha üfle bakayım.
Yeşil.
Aa, beyaz oldu. Rengarenk mi yoksa?
Hı.
Çok güzelmiş ya.
Arkadaşlar o karamaya beğendiniz mi?
Beğenmişlerdir bence.
Ben galiba ışığı kapatınca ne kadar rengi
Heh. Aa, şimdi de mor yandı. Kız ne kadar çok rengi var Yağmur.
Ne değil mi?
Ver bakayım arkadaşlar yakından gösterelim. Mor rengiyle çok güzel oldu.
Bak elim
Çok güzel oldu. Ver gösterelim arkadaşlarına.
Anne bir dakika.
Tamam.
Şimdi de bir daha yapayım mı? Aç.
Rengarenk. Çok güzel.
Bak rengarenk masa oldu.
Gerçekten masaya yansıyor ışığı.
Bak rengarenk masa oldu.
Leyla açar mısın ışığı artık?
Hayır açma.
Ama arkadaşlar videoyu göremiyor.
Hayır.
O nedenle dedim.
Anne.
Tamam.
Hayır.
Tamam. O zaman görüşürüz de arkadaşlar kapatalım.
Görüşürüz. Ben de Olaf'la oynayacağım.
Tamam, hadi iyi eğlenceler Yağmur.